Herkese yeniden merhabalar. Güneşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır yufkayla içi dop dolu, patatesli, kıymalı, nefis bir börek hazırlıyoruz. Hem görüntüsü çok şık olacak hem de fırından çıktığında mis gibi kokusuyla herkesi sofraya toplatacak. İlk olarak iç harcı hazırlamakla başlıyorum. Tavaya yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ekliyorum. 300 gram yarım yağlı dana kıymasını ekleyip güzelce kavuruyorum. Kıymanın rengi döndükten sonra 2 adet rendelenmiş kuru soğanı ekleyip birkaç dakika daha kavuruyorum. Ardından 4 adet haşlanmış ve rendelenmiş patatesi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve 1 tutam ince kıyılmış maydanoz ilave edip şöyle birkaç tur karıştırıyorum. İç harcı ocaktan alıp soğuması için kenara alıyorum. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlıyorum. 200 mililitrelik klasik su bardağı ölçüsünde olacak şekilde 2 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullandım. Dilerseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı un ve 1 tutam tuzu bir kaba alıp tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Sostan hemen sonra kullanacağım tepsiye yağlı kağıt sererek hazırlıyorum. Ve yufkalardan bir tanesini masaya seriyorum. Üzerine sostan gezdirip her yerine fırçayla sürüyorum. Yufkanın bir kenarını içe doğru katlayıp iç harcı uzunlamasına yerleştiriyorum. Daha sonra rulo şeklinde sarıp yağlı kağıt serdiğim tepsinin ortasına gül şeklinde kıvırarak yerleştiriyorum. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırlayıp etrafına doluyorum. Kalan sosa bir yumurta sarısı ekleyip karıştırıyorum. Ve böreğin üzerine gezdiriyorum. En son susam serpiştiriyorum. Böreğimizi önceden ısıtılmış 200 derece fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıktıktan sonra yaklaşık 10 dakika dinlendiriyorum. Ardından da dilimleyip servise hazır hale getiriyorum. Tam kıvamında nefis ve çok doyurucu bir börek oluyor. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Eğer tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok değerli. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.